El güler, alem gülerken mihriban ağlar bana, hatıralar canlanır hem aşiyan ağlar bana. Gürleyen gök yıldırımlar yaş döküp feryat eder, sanki mevsim ilkbahardır an be an ağlar bana. Bağıban ağlar gül açmaz bülbül ötmez yerdeyim, İlkbahar geçmiş çiçek solmuş hazan ağlar bana. Ağlatır güldürme bilmez nispetinden bezginim, varsın olsun minnet etmem dilde can ağlar bana. Gözyaşım tufana benzer Nuh gerek kurtarmaya, gözler ağlar kirpik ağlar hem keman ağlar bana. Gözler ağlıyor, kirpikler ağlıyor da kaşlar da ağlıyor diyor. Keman kaş demek dolaylı olarak. Mecnun'un aşkından efzun aşka duçar olmuşum. Çölde kaldım gölge ağlar, sayeban ağlar bana. Hem gölge hem gölgelik bana ağlar. Hasma gün doğsun sevinsin, bayram etsin gam yemem. Bir gönül var ta içeride her zaman ağlar bana. Bir huzurum anlamaz derdim nedir nadan olan. Şundan ancak bahtiyarım arifan ağlar bana. Bu beyti beni yani insanlar anlamıyorlar, nadanlar anlamıyor ama ben değil Arif beni anlıyor diyerek Süleyman Arif Emre ağabeyine bir cemile yaptığını da söylemiş idi. Yakup ağlar, Yusuf ağlar, Kenan ağlar dil harap. Anlaşılmaz bir muamma kehkeşan ağlar bana. Ay güneş yağmur bulut her kim ne var feryat eder. Var olan her şey hulasa asuman ağlar bana. Yasin'im kalbim kırıktır, ağlayanlar nur olur. Cennet ehlinden olurlar kim ki kan ağlar bana. Benim için ağlayanlar bana merhamet eder.